Bir dakika, bir dakika.
Ya tabii ki alkol yüzünden. Tabii ki alkol yüzünden. Adam doktor. Baksana. Bembeyaz tiril tiril önlüğünü giymiş. Kesin arabası da tertemizdir. Plakasında bile D R yazıyor. Doğru mu? Yalnız el yazısı kötüdür, okunmaz. Yapacak bir şey yok. Herhalde durup dururken elinde kanıt olmadan annene alkolik diyecek hali yok. Varisi var mı yok mu diye özefagusu kesin kontrol etmiştir. Her türlü kan tahlilini yapmıştır. Bu tarz doktorlar öyle kafadan sallamazlar. Vardır bir bildikleri.
Ateş Hocam, vakayı size memnuniyetle devredebilirim isterseniz.
Vaka. Nerede vaka? Ben vaka falan göremiyorum. Vaka gitti. Kadını yolladın eve. Öyle değil mi? Bitti gitti. Kilit. Annen kaç yaşında?
Siz doktor musunuz?
Doktorum. Stetoskopum bile var. Kaç yaşı? Sordum bu soruyu. Kaç yaşında anne? elli, altmış? Daha mı fazla?
otuz sekiz.